Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar, bugün sizlerle biliyorsunuz ki bugün 12 Şubat ve dükkana ücretsiz mega kutu geldi. Dün şey de gelmişti, ücretsiz boğa yılı hediyesi herhalde. Onu ben almıştım. Oradan altın ve rozet vermiş. Yani çok güzel bir ödül yoktu. Arkadaşlar bugün bunu açacağız. Eğer karakter çıkarsa o karakteri deneriz. Eğer karakter çıkmazsa zaten büyük ihtimalle çıkmayacak ya da çıkabilir, bilmiyorum. Karakter çıkmazsa da böyle 2-3 maç yaparız. İstediğimiz bir karakterle. Şimdi arkadaşlar yine ücretsiz mega kutu ve dükkanın arkadaşlar dolu dolu görüyorsunuz. Aslında burada Crow var, Leon var da ben de Crow ve Leon olduğu için burada gözükmüyor. Hemen jeton katlayıcı aldık da gözükmedi aldığımız. Ve şimdi ücretsiz mega kutuyu açalım. Hadi 6 yaz. 5 yazdı. Zaten ücretsizden ne bekleyeceksin ki? Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ya. Neden ya? Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki uzay boğası bul geldi. 5 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. 800 altınımız olmuş. Neyi geliştirelim? B'yi geliştirelim. Arkadaşlar görev olan bir karakterle oynayalım hemen. Bakalım neler var. Aslında bir görevimiz varmış. Hem geliştirmiş hem de oynayalım. Burada oynayalım. Açık bir haritaymış. Arkadaşlar ücretsiz Mega'dan tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Ama aslında benim arkadaşlar oranım bayağı bir fazla. Hatta şimdi oranımı göstereyim size. İleri git hemen. Of, Gale çok iyi ulti bastı. Abi Bea'nin canı çok az biliyorsunuz arkadaşlar. Abi bence Mortis çok kötü oynadı ama bilmiyorum. Bir şov yapabilir miyiz daha bu maç? Abi Bibi ile Gale çok iyi ikili olmuşlar. Vur. Nasıl girdi o?
Kötü bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Ben oranımı gösterecektim arkadaşlar. Hemen göstereyim oranımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oranım Destansı Savaşçı 0,0.5, Gizemli Savaşçı 0.2, Efsane Savaşçı 0.1. Aslında arkadaşlar benim gördüğünüz gibi 280 elmasım var. Ve burada sen de 349 elmas değil mi? Ben aslında şey düşünmüştüm. Önceki sezondan bakın arkadaşlar, burada bayağı bir elmasım var benim. Aşağılarda. Gördüğünüz gibi 10, 10, 20. Bayağı bir oluyor. Ben hesapladım. Orada sen de alabiliyorum. Ama dedim oranıma baktım. Dedim ki bu 0.1. Bence bu ileride çıkar dedim. O yüzden almadım arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bir de ben elmaslarımı Amber'a saklıyorum. Çünkü Amber çok güçlü. Ama Amber da 600 elmas mı ne? Yani çok fazla Amber'ın elması. Şöyle bir 8 bite çok iyi vurdum. Tik çok kötü oynadı burada. Rakip 2 atıcı. Aslında bu açık olan bir yer. Atıcılar bence mantıksız. O golü Nita golü atabilecek mi acaba? Atamadı. Atıcı onu öldürdü. Arkadaşlar şu 8 bitin taretini ben sürekli kırıyorum. Yani bu boş bir bilgiydi. Pat. Yalnız şunu bir kesemediniz ya. Hayır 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 hayır. Cana bak ya. 55 can bir kere vurmadı bir. Bir kere vurmadı bir. Söyleyeyim. <laughs> Çok garip oldu la. Pat. Geldim yandan gidiyorum. Nita orada. Tik orada. Of. Ulti geldi. Tehlikeli oldu ulti. Şöyle. Of, Tik'e çok iyi vurdum. Ve arkadaşlar bu arada size tabi Zuba'yı sevenler için bir kötü bir haberim var. Arkadaşlar ben Zuba'yı sildim. Çünkü benim yerim çok azdı ve yer açmam gerekiyordu acilen. Zaten Zuba'yı da oynamıyordum. Videoları da az geliyordu. Ve Brawl Stars videoları da çok izleniyor. Zuba'yı oynamıyordum. Arada bir videosunu çekiyordum. O yüzden ben de sildim. Zuba'yı sevenler için kötü bir haber olacak bu ama.
Yine de yer için mecbur kaldım silmeye. İşsiz gibi taratıcı şey yaptım. Arkadaşlar uzatmalara geçince bizim karımız olacaktır. Çünkü atıcılar var rakipte ve biz iki uzakçı bir yakıncıyız. Ama atıcılarda arkadaşlar bir duvara pusup saldırmanız gerekecek. O yüzden zorlanıyorsunuz. Hatta uzatmaya bile gerek kalmayacak mı? Kaldı. Şöyle. Şöyle. Ya abi ya, herkes bana fokuslandı. Tamam, onu öldürdük. Gidiyoruz. Atacağım lan. Ay tekledi, nasıl tekledi beni? 3000 vurdu. Mike 3000 vurdu. Tamam, Daryl onu kesti. Aa nasıl girmedi o? Neyse atarsın Nita, Nita atarsın. Ya Nita mal mısın? Abi nasıl? Aa. Arkadaşlar maç berabere. Of, az kalsın kaybediyorduk ha. Maç bir 2-3 saniye daha devam etseydi kaybediyorduk. Ya umutlanmıştım ben ücretsiz mektuptan. Çünkü destansı savaşçı 0.5 bence daha bayağı fazla. Arkadaşlar ileride de zaten kole sezonu diyorum. Lu sezonunu açacağız. Geçen kole sezonunu açtık hatta, gördünüz. Öbür sezon geldiğinde, çünkü sürekli ben sonlarda açmak istiyorum ki yani video atamadığım zamanlarda illa bir video konusu hala dursun diye. Tabi ileride artık zaten şimdi yani artık demeyeyim de şimdi videoyu arada bir geciktirebiliyorum. Ama ileride eğer abonem artarsa hiç geciktirmem zaten. Benim internetim biraz kötü, hatta çok kötü. Abi çok kasıyor bu internet. Arkadaşlar ben bir internetimi değiştirip geleyim. Arkadaşlar internetimi değiştirdim geldim ama o arada bir gol yemişiz ve maç bitiyor. Ya. 2 saat bir de orada tam emojinin olduğu yere Mobizen gelmiş, açamadım. O yüzden oynayamadım. Neyse maçı kaybettik. Arkadaşlar son bir maç girelim. Sıra 1 ile girmeyeyim. Ne ile gireyim? Ben bir ile gireceğim bu sefer. Biraz yakından ama 500 kupaymış, o yüzden tehlikede.
Frank'le gireyim. Evet, Frank'le gireyim arkadaşlar. Ya da dur. Neyse hemen Colt'a gerek ya. Hemen girdik Colt'lara. Arkadaşlar bir de yakında bir bug videosu gelebilir ama böyle daha fazla bug'ların olduğu. Çünkü ben bayağı bir bug buldum. Gerçekten de bayağı bir bug buldum yani. Yakında bir bug videosu gelebilir Brawl Stars'ta. Arkadaşlar size bir soru sorayım. Başka oyunlar oynamamı istiyor musunuz? Eğer oynamamı istiyorsanız hangi oyun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam, o öldü. Ben hemen topu getireyim. Verdim pasımı. Arkadaşlar bende Colt'un ikinci aksesuarı yok. Neden birinci aksesuarı oynuyorsun demeyin. Çünkü Colt'un ikinci aksesuarı birinci aksesuarına yani 1000 basar. Öyle diyeyim. Ama Colt'un ikinci aksesuarı nerflenmesine rağmen hala güçlü bence. Ama eskiden çok güçlüydü gerçekten ya. Ay yanlış attım. Ben ona iptal etmek için götürmüştüm oraya. Ora. Geliyor geliyor, dur. Onu keser hemen. Fars. Hah, öldürdüm. Geliyorum. Hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ha. Al cana kaçtım. Hemen şu duvarları kıralım. Atarsan Pam. Helal. Pam helal. Çok iyi gol attı. Gerçekten çok iyi bir goldü. Of, delireceğim. Hepsini kaçırdım. Koş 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 koş. Go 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 go. Aa, verdim pası. Aa, veremedim mi? Herhalde mermim bitmişti. Bilmiyorum. Çünkü attım oraya doğru. Videoda görürsünüz. Arkadaşlar bu maçı da kazandık. 8 kupamızı aldık arkadaşlar.
Hemen 60.000 hasar var görevini de yaptık. Bakalım. 8 kupa aldık. 6 kupa kaybettik. 6 kupa kaybettik. Neyse 4 kupa zarardayız ama bir şey olmaz. Ücretsiz mega kutumuzu açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 yazdı. Karakter çıksa çok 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 güzel olurdu. Ama karakter çıkmadı. Sonra birkaç gameplay yaptık. Yani maç attık. Oyunumuzu oynadık. Bu videoluk bu kadardı. Öbür videolara görüşmek üzere. Ve dediğim gibi başka bir oyun oynamamı istiyorsanız ve hangi oyun olduğunu yazarsanız yorumlara memnun olurum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.